En azından üstü açıktır. Yahut işte mescitte olduğu gibi e, hafif kapalıdır üstü. Etrafı duvar gibi bir şeyle çevrili değildir de çitle çevrilidir belki. Evet. altmış yedi nolu baba geldim. Babu ma yeka'u minen necasati fi's-semni vel-ma'i. Necasattan, pisliklerden, pis şeylerden yağ yahut suya düşmesi durumu diyor İmam Buhari. Yani bir pislik yağa düşerse ne olacak? Suya düşerse ne olacak? وَقَالَ الزُّهْرِيُّ, bab başlığına ilave İmam Buhari'nin verdiği muallak haberler var. وَقَالَ الزُّهْرِيُّ, Zuhri de dedi ki لَا بَأْسَ بِالْمَاءِ, problem yok. Yani suda مَا لَمْ يُغَيِّرْهُ, onu değiştirmediği takdirde ta'mun ev rihun ev levnun, tadı değişmemişse, kokusu değişmemişse, rengi değişmemişse problem yok. Zühri'nin ölçüsü buymuş. Yani eğer suya bak diyormuş. Tadı değişmemiş, kokusu değişmemiş, e, rengi değişmemişse bir problem yok. Onunla abdest alabilirsin. وَقَالَ حَمَّادٌ, Hammad da diyor ki لَا بَأْسَ بِرِيشَةِ الْمَيْتَةِ, ölü bir hayvanın e, tüyünden problem yok diyor. Yani diyelim ki bir suya ölü bir hayvanın tüyü düştü. Hammad'ın görüşüne göre problem yok demiş. وَقَالَ الزُّهْرِيُّ, yine Zühri'den bir görüş aktarıyor İmam Buhari. فِي عِضَامِ الْمَوْتَى, ölülerin veya cansız hayvanların kemikleriyle ilgili olarak. Nehvil fili, mesela filin kemiğiyle ilgili olarak ve gayrihi ve diğerlerinin kemikleriyle ilgili olarak. Diyor ki Zuhri, edrektu nasen min selefil ulemai, ben bizden önceki ulema ile karşılaştım. Zühri'den önceki ulema kim olabilir? İşte İmam Malikler, Hicri yani ikinci asrın ortası. Benden önceki ulema ile karşılaştım. Onlar yemtaşitune biha, bu tür kemikten taraklar ile taranıyorlardı. Demek ki tarak necis olsa taranmazlardı demek istiyor. وَيُدَهِّنُونَ ف۪يهَا, ve onların içerisine yağ koyabiliyorlardı. Yani yağdanlık edinebiliyorlardı kemiklerden. لَا يَرَوْنَ بِهِ بَأْسًا, bunda bir sakınca görmüyorlardı demiş. وَقَالَ İbn Sirine, İmam Buhari bir de İbn Sirin ve İbrahim'den bir görüş aktarıyor. Diyor ki لَا بَأْسَ بِتِجَارَةِ الْعَاجِ, fil dişi satılmasında, fil dişinin ticaretinde bir sakınca yoktur. Bunların hepsi bir bakıma kemikle ve hayvanlardan, hayvan artıklarıyla ilgili hususlar. İmam Buhari bunların hepsinin necis olmadığına dair kendisinden önce topladığı görüşleri bab başlığına ilave etmiş.
Babın altındaki ilk hadis iki yüz otuz üç nolu hadis. Haddetena İsmailu, bize İsmail anlattı. Kâle dedi ki, Haddetena Malikun, bana Malik anlattı. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'dan. An Ubeydillah İbni Abdillahi, o da Ubeydullah bin Abdullah'tan. An İbni Abbas'in, o da İbni Abbas'tan. An Meymunete, o da Meymune'den. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme su ile sorulmuş, an fe'ratin sakatat fi semnin, yağın içine düşmüş bir farenin durumu sorulmuş. Ne olacak bu farenin hali? Yağın içerisinde fare bulursak ne olur? Fekale dedi ki Hazreti Peygamber, elkuha ve ma havlaha fatrahuhu. Onu çıkarın. Çıkarırken etrafındakilerle birlikte çıkarın. Ve kulu semnekum. Ondan sonra yağınızı yiyin demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Herhalde bu fare düşer düşmez farkına vardılar, çıkardılar. Yoksa yürüyüp onun içerisinde gezindikten sonra değil herhalde.
Katı yağlar içinde.
Katı yağlarda tabii.
Ölü bir
Çoksa etrafı olmaz yani katı yağda.
Orada sanki ölü bir fareden bahsediyor hocam. Çünkü etrafını alacaksın da fare orada duracak. Nasıl orada?
Fare durmayacak orada. Niye fare orada duruyor?
İz, izlerinin bulunduğu yeri mi alacak?
Hayır, hayır. Fareyi ve farenin dokunduğunu gördüğün yerleri, etrafını alacaksın.
Öldüğü içinde, ölü halde içinde.
Canlı da olsa yani diyelim ki düşmüş hayvan oraya. Şöyle büyük bir kepçeyle koca fıçı yağı at, atacak mısın?
Hayır, sıvıdan bahsediyor.
Yok atmayacağım da etraf.
Etrafını.
Gezdiği yer nereden bileceksin ki? Hangisine bakacaksın?
وَكُلُوا سَمْنَكُمْ. Sonra yağınızı yiyin demiş sallallahu aleyhi ve sellem. iki yüz otuz dört nolu hadis.
Bu hadise kimse uymaz herhalde.
He?
Bu hadise günümüzde herhalde kimse zor uyarlar yani.
Bence uyguluyorlar.
Öyle mi?
Sinek olayı var mı?
Yani
Sinek tamam da fare
Sinek yani.
büyük yemek yeme, yani yemek yapılan büyük yerlerde bence bu uygulamanın sonucu yemek yemeyen yoktur burada.
kim? Biz tabii bilinen şeylerden bahsediyoruz.
Yani biz şükrediyoruz ki tabağımıza kadar gelmiyor.
İnşallah uyuyorlardır bu.
Biz biraz da
Yani görmüşlerdir de çıkarmışlardır, öyle olursa birinci sınıf kabul ediliyor. Yok parçalar <laughs>
biraz da hocam şimdi biz ambalaj ve kaplayacak zengini bir çağda yaşadığımız için biraz garipsiyoruz ama
fark etmiyor. Her ambalaj öncesi büyük bir yerde birikiyor bir şeyler yani sonuçta.
Ama hocamın dediği doğru yani büyük lokantaların, restoranların yüzde sekseninde aynı durum var ya.
Yani olmaması mümkün değil.
Fabrika, fabrikada
Diyelim ki böcek düşüyor. Ne yapıyorlar? Hadi bu bir ton yağ kaldırın atın. Yok böyle bir şey.
Zeytin imalathanelerinde çok vardı hocam.
Hocam zeytin havuzları falan var.
Ama hocam fare
Mehmet bir zeytin yiyin onu demeyecek artık.
iki yüz otuz dört nolu hadis. Haddetena Ali ibn Abdullah, bize Ali bin Abdullah anlattı. Kâle dedi ki haddetena Ma'nun, bize Ma'an anlattı. Kâle dedi ki haddetena Malikun, bize Malik anlattı. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'dan. An Ubeydillah ibn Abdullah ibn Utbete ibn Mes'ud'in, o da Ubeydullah bin Abdullah bin Utbe bin Mesud'dan. An İbn Abbas'in, o da İbn Abbas'tan. An Meymunete, o da Meymune'den. İbn Abbas Meymune'den aktarıyor. Öncekinde de öyle. Meymune onun teyzesi ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, yine Hazreti Peygamber'e sormuşlar. Su'ile an fe'ratin sakatat fi semnin. Yağın içine düşmüş fareyi sormuşlar. Fakale demiş ki Hazreti Peygamber, huzuha, onu alın, yani fareyi, ve ma havlaha, ve etrafındaki etrafını alın, fatrahuhu, çıkarın atın demiş sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Buhari bu rivayeti de e, vermeye ihtiyacı duymuş. Lafız olarak da çok farklı değil ama. Kâle ma'nun, ma'an dedi ki haddetena Malikun, bana Malik, bize Malik anlattı. Mâ lâ uhsihi, şu an aklıma gelmeyen çok şey anlattı diyor Ma'an. Yekulu an İbni Abbasin an Meymunete, hepsinde İbn Abbas o da Meymune'den diye çok şey anlattı ama aklıma gelmiyor demiş Ma'an. İşte hadis rivayeti böyle. Yani Ma'an diyor ki ben e, Malik'ten çok şey duydum. Senedin ucu hep İbn Abbas ve Meymune'ye dayanıyordu. Ama gelmiyor aklıma işte demiş. O yüzden ilk dönem rivayetlerinde işte diyelim Hazreti Ebubekir'in beş yüz rivayeti varmış yahut şunun şu kadar sınırlı rivayeti. Bunlar doğrudur. Ama yaşasalardı eminim konuştukça, hatıraları yad ettikçe çok daha farklı şeyler hatırlayacaklardı. Yaşanmış uzun yıllar var çünkü. Yoksa durduk yerde önüne kağıt verip şunları yaz yahut insanların oturup not ettikleri şeylerin sınırlı olması hafızalarının da sınırlı olduğunu göstermez. Bazen insan hafızasının çok kabarık olduğunu hisseder ama bir türlü dilin ucuna gelmez. Ma'an buna benzer bir şey söylüyor. Çok şey anlattı ama diyor hepsi Meymune İbn Abbas kanalıylaydı. مَا لَا uhsihi, getiremiyorum şu anda diyor Ma'an. Belki yaşasaydı olaylar ve işte vakalar işte tetikleyecek, çağrışım yapacak, belki daha fazlasını hatırlayacaktı. Hatırlayabildiği, yani yaşayabildikleri, yaşayabildiği kadar hatırlayabildi. Ölenlerin hepsi eminiz ki pek çok bilgiyi Hazreti Peygamberle ilgili kendileriyle birlikte götürdüler. Ama şundan eminiz, Allah bu ümmete Hazreti Peygamber'in örnekliğine yetecek kadar malumatı e, sahabe nesli üzerinden, tabi'in nesli üzerinden bir şekilde aktarmış olmalı.
Geldim bir sonraki hadise, iki yüz otuz beş nolu hadis. Haddesena Ahmed ibn Muhammedin. Bize Ahmet bin Muhammed anlattı. Kale dedi ki, Ahberena Abdullahi, bize Abdullah haber verdi. Kale dedi ki, Ahberena Ma'marun, bize Ma'mer haber verdi. An Hemmam ibn Munebbih'in, o da Hemmam bin Munebbih'ten. An Ebi Hureyre'te, o da Ebu Hureyre'den. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Kale demiş ki Hazreti Peygamber, kullu kelmin, her yara, yeklemuhul muslimu fi sebilillahi, Müslümanın Allah'ın yolunda yaralandığı her yara, yekunu yevmel kıyameti keheyetiha izâ tu'inet, kıyamet günü ilk yaralandığı anki gibi gelir. Öyle kurumuş, ondan sonra e, kaplanmış, düzelmiş halde değil, ilk yaralandığı halde nasıl olursa o yara kıyamet günü öyle gelir. Tefecceru demen, kan fışkırdığı halde, ilk tazikli olduğu haliyle gelir kıyamet günü. El-levnu levnu demi, görünümü aynı kan görünümünde ama vel arfu arful miski, kokusu misk kokusu biçiminde. Yani öyle koktuğu halde o güzelim kokusuyla, rengi kan renginde ayırt edilmez bir biçimde, daha yeni yaralandığı ilk haliyle gelir kıyamet günü. Bu altmış yedi nolu babın son hadisiydi. Bab başlığı necasetle ilgili. Suyun yahut yağın necaset, necis olup olmayacağıyla ilgili bir başlıktı. İmam Buhari bunun altına en son hadis olarak bunu koymuş. Yani ben düşündüm, taşındım konuyla ilgili. Nereden konuyla ilgisi var diye bunun. Ee, Castellani'nin şerhinde şöyle bir yorum gördüm. O diyor ki İmam Buhari şunu demek istedi. Bir şeyin özelliği değişirse mahiyeti de değişir. Yani su normalde aslen temiz olan bir şeydir. Ama eğer kokusu değişirse, rengi değişirse, yani evsafında değişiklik olursa artık o su aslı temiz olan bir şey olmasına rağmen evsafındaki değişiklik dolayısıyla sonradan pise dönüşebilir. Bunun tersini örnek verdi. Normalde necis olan kan Evsafı değişince, yani bu kıyamet günü geldiği şekliyle mis kokusu kokar bir biçimde. Hazreti Peygamber'in rengi kan rengi ama artık o kan değil yani, o mis kokan harikulade bir şey diye bunun artık necis olmaktan çıktığını böyle tersten bir örnek buldu diyor İmam Buhari'nin e, zekice yerleştirdiği bir hadis olarak değerlendirmiş Kastellani. Evet, bab başlığı altındaki hadisler bunlardan ibaretti.
Castellani kim hocam?
O da İmam Buhari'nin <clears throat> şarihlerinden bir tanesi. İmam Buhari'nin sahihine çok şerh yazılmış. Bu şerhlerden bir tanesi de onun.
Rum falan mı?
İtalyan biraz değişik.
He? Ee, herhalde Hindistan tarafından herhalde. Ben de ilk zamanlar adını garipsiyordum ya. Yoksa yanlış mı telaffuz ediyorum şimdi, tereddüt ettim. <clears throat> Evet. altmış sekiz nolu baba geliyorum. Babul. Demek ki güzel bir ismi olacak böyle. Duyulduğunda insanlarda etki bırakacak, unutmayacaklar. Şimdi İbn Hacer diye kaç kere burada demişimdir. Kimsenin ilgisini çekmedi. <laughs> Halbuki Buhari'nin en meşhur şarihi odur. Yani bir numaralı şerhi Buhari'nin Fethül Bari. Ama onunki çok şey yapmadı demek ki. <clears throat>
Bu isim bizim Türkiye'de bile ya Kastelli, Castellani.
Eskiden bir banker vardı. <laughs> altmış sekiz nolu baba geldim.